Bir hikayesi olmalı değil mi? Adayı o kadar hızlı terk ettiler ki neyi alacaklarına, neyi bırakacaklarına, neyin önemli olduğuna karar veremediler. Yani her gün bunu görmek bana önemli şeylere odaklanmayı hatırlatıyor. Benim hayatımda gereksiz olan hiçbir şey, bir şeye ihtiyacım kalmazsa hemen pıt yok edilir. elli yıllık bir Macallan. Yanılmıyorsam en sevdiğin içkiymiş. Evet. Ne içiyoruz? Sevdiğimiz kadınları. Hı? Tatlım. Tatlım, sevgililerin geldi. Hmm. Hayır, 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 hayır. Dik dur ve kımıldama. Ne yaparsan yap, başını eğme. Sakın. Sakın başını eğme. Hı. Sakın başını eğme. Nişancılık skorlarını düzeltme zamanı geldi. Pekala. Başının üstündeki kadehi ilk düşüren kazanır. Al. Sportmence olması için başlamana izin vereceğim. Bakalım kim üste çıkacak. Ah, inanamıyorum. İnanamıyorum. O gün gerçekten öldün mü sen? Eski sıfır sıfır yediden geriye hiç mi bir şey kalmadı? Tamam, sıra bende. Ben kazandım. Pekala, ne diyorsun?
Viskiyi boşa harcadın.
Şimdi ne yapacaksın? Beni ona mı götüreceksin? Hem de tek başına. <laughs>
Yalnız olduğumu kim söyledi?
Q şubesinden son zımbırtı. Verici deniyor.